Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle üç çeşit pratik kahvaltı tarifi paylaşacağım. Kahvaltı zaten en sevdiğim öğün ve hazırlamaktan da çok zevk alıyorum kahvaltıyı özellikle. Hadi videoya geçelim.
Öncelikle ihtiyacımız olan malzemeler milföy. Milföy ile pizza yapacağız arkadaşlar. Ben bunu daha önceden de denedim. Senelerdir yapıyorum aslında. Furkan da çok sevince bunu da paylaşmak istedim. Çok güzel oluyor. Yapılabilecek en pratik pizzalardan bence. Sabah kalktığınızda hemen yirmi dakikada hazır. Pişme süresini baz alarak söylüyorum yirmi dakika diye. Şimdi başlayalım. Eritmekle başlayacağız tabii ki. Çünkü biraz açmamız gerekiyor.
Ben bu şekilde malzemeleri hazırladım. Siz isterseniz mısır, sosis de kullanabilirsiniz. Mısır bizim evimizde yoktu. Sosis de evimize almıyoruz. Yarısını da sucuklu yapacağım, yarısını sucuksuz yapacağım. Eşim sucuk seviyor çünkü.
Biraz sos için salçayı sulandıracağız alt tabakasına sürebilmek için. iki kaşık kadar salça koyabilirsiniz. Ben domates salçası kullanıyorum. Biraz sulandırdım ve şimdi karıştırıyorum. Normal pizza yaparmış gibi düşünebilirsiniz bu evrede. Bu hazırladıklarım bir köşede bekleyecek. Şimdi hamuruna geçelim. Hamurlarımız yumuşamışlar bile çoktan. Bunları alacağım. Ortasında bir çizgi vardır zaten. Bunu buradan ikiye böldüm ve şu şekilde oldu. Bunu oklava yardımıyla çok azıcık açacağım. Çok az ama böyle bir buradan bir pıt, bir buradan böyle bir pıt. Yan taraflarından katlayacağım. Bombe oluşturabilmesi için. Yaptıktan sonra size de göstereceğim zaten. Köşe taraflarından böyle böyle buruşturup katladım. Bir de yaptım. Üzerine böyle delikler açıyorum ki şişmesin diye. Sonra bu salçamızı sürüyoruz. Salça sosumuzu üzerine. Malzemelerimizi koyma vakti. Ve hazır, aynı bir pizzaya benzedi görüyorsunuz. Yağladığım fırın tepsisine koyacağım bunları alıp.
Pizzalarımız hazır. İsterseniz bu köşelerine yumurta da sürebilirsiniz ama ben şimdi sürmeden deneyeceğim. iki yüz derece sıcaklıkta yirmi dakika fırına girecek bunlar. Ardından üzerine kaşarlarımızı koyacağız.
Kaşarları da üstüne koydum ve birazdan fırını kapatacağım. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ben ilk defa yumurtasız denedim. Keşke yumurtayı kenarlarına sürseydim. Bakın böyle yanık gibi gözüküyor. Yumurtaları siz mutlaka böyle şuradaki kenarlarına sürün. Çünkü bu şekilde bir görüntü normalde olmuyordu. Şans diyelim artık.
Şimdi ikinci tarifimize geçelim. Hazır köyden domates gelmişken bu tarifi denemek istedim. Pembe domates. Bununla birlikte bir tarif daha yapacağız. Şimdi geçelim.
Domatesimin kötü taraflarını aldım ve yuvarlak şekilde böyle keseceğim. Büyük bıçağımız henüz olmadığı için böyle küçük bıçakla idare ediyorum. Zeytinyağı koydum. Zeytinyağı bence daha lezzetli. Ayçiçek yağı tercih etmeyin derim. Ve yavaş yavaş domateslerimi bu şekilde sıralıyorum. Bu aşamada tuz katmıyorum. Sonrasında baharatlarımızı ve tuzlarımızı ekleyip sulanmasını istemiyoruz. Biraz sonra ters çevireceğim. Bir de arka tarafı pişecek. Yavaş yavaş ters çevirebiliriz. Fazla yumuşamalarını... Domateslerimiz bayağı öldü. Şimdi tuzumuzu serpebiliriz. Biraz kekik serpiyorum. Kekik buna çok yakışıyor. Normalde ben kekik çok fazla sevmem ama buna çok yakışıyor. Pul biber de ekleyebilirsiniz. Ve bu işin biraz şov kısmı biraz böyle. Pizzamdan arta kalan rendelenmiş kaşarlarımı da buna ekliyorum. Normalde bunu yumurtalı da yapıyorlar ama ben yumurtayı domatese hiç yakıştırmıyorum. O yüzden bu şekilde pişirmeyi tercih ettim. İkinci kahvaltılık tarifimiz bitti. Şimdi kapatıyoruz ve kaşarlarımızı içinde eritiyoruz.
İsterseniz zeytinyağını biraz az tutabilirsiniz. Çok fazla yağlı olmasını istemiyorsanız ama yağ bence lezzet katıyor. Şimdi üçüncü ve son tarifimize geçiyoruz. iki adet haşlanmış yumurtaya ihtiyacımız olacak.
Bunları yaparken iki tane yumurtamı haşlamıştım. Daha fazla da yumurta kullanabilirsiniz ama biz iki kişi olduğumuz için ve bu kadar çeşit yaptığım için iki tane yumurta haşladım. Yumurtaları öncelikle güzelce bir soymaya çalışıyorum. Kırmadan soymaya çalışın çünkü bu önemli. Tavama tereyağımı koyuyorum. Tereyağının iyice kızmasını beklerken bunları ikiye ayırdım. Şimdi yumurtalarımızı böyle kapatıyoruz. Bu yumurta kapama diye geçiyor tarifin ismi. Yumurtalarımızı bu şekilde kapattık. Tuzumu serptim, üstüne döküyoruz. Yağında da çok güzel oluyor. Üzerine bu şekilde pul biberimizden döküyorum. Naneyi döküyorum. Üçüncü tarifimiz de yenilmeye hazır.
Benim kahvaltı tariflerim bu kadardı. Şimdi oturup yiyeceğiz hatta. Size öpüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.